İstanbul'un en güzel balığı burada olur desem inanır mısın? Bize iki tane balık.
Evet tabii. Şüphem yok.
Beğendiğine sevindim.
<laughs> Bayıldım bayıldım. Çok romantik, böyle gençler gibi ne güzel.
Ya şuradaki çocuklardan olsa olsa iki üç yaş büyüksündür. Yaşı dert etmen için çok erken bence.
Ya ben minyon tipliyim ya böyle. Ne kadar yesem de kilo alamıyorum. otuz altı bedende kala kaldım. Liseden beri böyle aynı, hep hiç değişmedi.
Eyvallah. Valla harika bir kadınsın. Bulunduğun her ortama hemen uyum sağlıyorsun.
<laughs> Tabii canım, lüks dediğin nedir ki? Asıl kalite böyle ortamlarda zaten. Ay.
İyi misin?
Ay. Efendim?
Oo Zeliha Hanım. Demek Boğaz'da lüks restoran ha? Ekmek arası yollayayım mı? Arasına soğan ha?
Kudret, neredesin sen? Ha? Beni takip mi ediyorsun?
Ya ne takip edeceğim seni kızım? Balık tutuyordum burada, yanımdan geçtin görmedim bile.
Çünkü bir başkasına bakıyordum. Gördüğün gibi.
Bana bak, o yanındaki ucuzcuya sor bakayım senin gibi hanıma yakışıyor muymuş buralar? Ha?
Kapatıyorum hadi. Rastgele, rastgele.
Eski kocan seni takip mi ediyor? Görüşüyor musunuz yoksa?
Katiyen. Alakamız yok. Tesadüf, çirkin, kötü, felaket bir tesadüf sadece. Hiç oralara takılma. Hadi biz bu şahane balığı soğutmayalım daha fazla.